Burası karada yaşayanların, burası da suda yaşayanların bölgesi. Ama ortada bir yer var. Burası neresi olabilir?
Kaya, kaya su.
Evet. Hem karada hem suda yaşayanları da bu orta bölmeye, ikisinin iki bölgenin kesişim bölgesine, kesişim yerine koyacağız. Anlaştık mı? Ama lütfen dikkat ederek. Hadi bakalım başlayalım. Balık, vatoz, balina hepsi suda yaşar. Ama su aygırı hem suda hem karada. Penguen hem suda hem karada. Ördek hem suda hem karada. Kutup ayısı da yüzer biliyor musunuz? Suya girer. O zaman kutup ayısını da buraya koyabiliriz. O zaman öğretmen ablaya bakın.
Hayır.